Evet, ben e, Sümeyye, sevgili Sümeyye'yi mi görüyorum? Merhaba.
Merhaba.
Merhaba Sümeyye'cim, merhabalar. Ben e, müsaade edersen sen diye hitap edeceğim.
Tabii buyurun lütfen.
Ee, <clears throat> öncelikle ben şahsım adına senin güzel gözlerinden bir öpüyorum.
Sağ olun.
Bütün Türk milletimiz adına e, teşekkürlerimi tekrar sunuyorum sana e, Sümeyye'ciğim. Bize çok güzel duygular, çok güzel anlar yaşattın ve e, büyük bir gurur duyduk senin e, paralimpik oyunlardaki başarılarınla. Şimdi bana şöyle bir not iletildi. E, <clears throat> ha ben e, şunu bir e, önce şöyle bir notum var. Orada bir yanlışımız var mı acaba? Bir e, ona bir bakalım. Bu e, Paralimpik Avrupa Şampiyonası'nda kadınlarda elli metre sırt üstünde e, birinci oluyorsun değil mi Sümeyye'cim?
Evet.
Evet, altın madalyayı e, Avrupa e, Şampiyonası'yla şampiyonası Türkiye'ye getiriyorsun. Daha sonra da e, bir açık yüzme dünya şampiyonasında dünya şampiyonluğun var. Orada da e, göğsümüz kabarıyor.
Evet, Dünya serisinde şampiyonluğum var, evet.
Yan serisinde. E, bunlar dışında daha güncel olan bir şey var mı benim kaçırdığım acaba?
Ee, şöyle iki bin on dokuz senesinde, e, olimpiyatlardan sonra katılabileceğimiz en önemli yarış Dünya Şampiyonası var.
Evet.
Dünya serileriyle Dünya Şampiyonaları daha farklı. Dünya Şampiyonaları çok daha, e, büyük yarışlar ve orada bir, e, dünya ikinciliğim var. Yani, e, birinciliği aslında sıfır nokta sıfır üç saliseyle aslında kaçırmıştım.
Ah, ah.
E, ve, e, ondan sonra da, e, zaten birinci ve ikinci, e, olan kişi e, direkt olarak, e, Paralimpik oyunlarına kota aldığı için, e, oradan da ismimle kota olan, e, bizim, e, Paralimpik yüzmede, e, tek kişi olarak, e, Tokyo'ya katıldım.
Evet, evet. Tamam.
Yani, e, kafilemiz, e, toplamda beş kişiydi ama, e, ismiyle kota olan tek kişi olarak katıldım. E, ve Paralimpik oyunlarında da, e, saliseyle kürsüye yaklaştım ve, e, dördüncü oldum.
Kutluyoruz Sümeyye'ciğim. Çok teşekkür ediyoruz, kutluyoruz. Şimdi şöyle bir not geldi bana. <clears throat> Daha ziyade sorular olmuş Sümeyye sana. İstersen söyleyeceklerini bu sorular çerçevesinde ilerletelim. Ben buradan soruları sana tek tek okuyayım. Senin cevaplarını güzel güzel senden dinleyelim. Senin şöyle güzel o yüzünü, o güzel konuşmanı sindire sindire cevaplarını bir alalım.
Tabii ben de çok merak ediyorum sorulara.
Şöyle demişler.
Bakalım ben de ilk defa sizinle birlikte görüşüyorum.
<laughs> Evet. Çok da insafsızlar değil mi? İnsan bir önden yollar.
<laughs>
<laughs> Ama öyle bir şey yok, gözükmüyor.
Şöyle demişler, e, sporla, yüzmeyle nasıl tanıştınız demişler. Yani yüzme yeteneğinizi e, bir de kim keşfetti? Böyle bir soru var.
Şimdi şöyle, ben yüzmeye hobi amaçlı başlamıştım. Annemin teşvikleriyle başladım ilk önce e, ve e, beş, dört beş sene boyunca e, hobi amaçlı sürdürdüm. E, ve e, daha sonrasında şu anki antrenörüm Mehmet Bayrak'la tanıştık ve e, milli takıma, e, pardon, e, kulübe geçtim. E, sonra kulüpten sonra Türkiye şampiyonalarına katılmaya başladım. Türkiye şampiyonalarında altın madalya aldıkça beni e, milli takım e, kamplarına davet ettiler ve e, henüz on bir yaşındayken, on bir yaşlarındayken dünya barajını geçmiştim ve bu milli takım yetkililerinin dikkatini çekti. Bu sayede e, benimle iletişime geçmeye başladılar ve milli takım kamplarına davet edildim. E, daha sonra orada tabii ki bildiğiniz gibi e, sporcu olmak için sadece yeteneğinin ya da havuz içerisindeki, e, saha içerisindeki performansının değil, e, aynı zamanda spor etiğine e, uyan davranışlarının da değerlendirilmesi gerekiyor ve o kamplardan sonra e, onlar da değerlendirildikten sonra e, ben e, uluslararası yarışlara katılmaya başladım. E, ilk uluslararası yarışımı e, on iki on üç yaşlarında katılmıştım e, ve dünya serileri arasında e, yılın düzenlenen en büyük e, ve en prestijli dünya serisi e, I D M Berlin e, World Series e, yarışına katılmıştım ve orada e, iki gümüş iki bronz madalyayla milli sporcu oldum. E, ardından iki bin on yedi senesinde e, Dünya Şampiyonası'na katıldım. Aslında Avrupa Şampiyonası'ndan önce direkt olarak e, Dünya Şampiyonası'na katıldım. Olimpiyatlardan sonra katılabileceğimiz en büyük müsabakaydı ve e, orada e, Salise'yle e, kürsüye yaklaştım. Sıf-, e, üçüncüyle aramda sıfır nokta sıfır yirmi üç salise vardı. E, ve daha sonrasında e, iki bin on sekiz senesinde Ee, Avrupa Şampiyonası'na katıldım. Avrupa Şampiyonası'nda e, yılların olimpiyat şampiyonu e, İspanyol yüzücüyü geçerek Avrupa şampiyonu oldum. E, ardından iki bin on dokuz yılında E, iki bin on dokuz yılında Salise ile e, beni geçti ve e, ben dünya ikincisi oldum. E, böyle e, bir o beni geçti, bir ben onu geçtim. O şekilde hep devam ediyordu ve e, iki bin yirmi senesinde zaten e, olimpiyatlar ertelendi, bütün müsabakalar ertelendi ve iki bin yirmi bir yılında Ee, olimpiyatlar düzenlendi. Olimpiyatlar e, bu katıldığımız dünya şampiyonaları, Avrupa şampiyonalarından çok çok daha farklı bir e, ortamda. Her sporcunun e, katılması ve soluması gereken bir hava. Kesinlikle e, yani Benim şu ana kadar tecrübe ettiğim hiçbir duyguya benzemiyordu e, o paralimpik oyunlar. E, ve e, orada da e, saliseyle kürsüye yaklaştım. Aslında e, elemelerde e, elemelerde yüzdüğüm derece finalde yüzdüğüm dereceden daha iyiydi ve iki bin yirmi bir yılının aslında en iyi üçüncü derecesi olarak e, gözüküyor şu anda dünya çapında. Ama aynı dereceyi e, şeyde finalde tekrarlayamadığım için e, e, dördüncü oldum. Ve e, aslında kürsüye çok çok yaklaştım. Katıldığım ilk e, olimpiyatlarda e, ve e, ilk, ilk olimpiyatlarda bu başarıya bu kadar yaklaşmış olmak beni aslında çok mutlu etti. E, tabii bunun arkası e, ve olimpiyatlara e, hazırlanma süreci benim için çok daha ayrı bir e, aşamaydı. Yani yaptığımız antrenmanlar, kamp süreci, e, kamp sürecinde ve antrenmanlarda e, da yüzüyorsun ve e, yarışta da yüzüyorsun ama ikisi de aslında çok farklı aktiviteler gibi. Yani e, benim o antrenmanda e, psikolojik dayanıklılık, e, ondan sonra fiziksel dayanıklılığı koruma e, gibi yaptığım e, çalışmalar çok farklı. E, yarışta patlayıcı kuvvetle direkt an, ani yaptığım e, yani e, dayanıklılıktan ziyade e, çeviklik üzerine e, yaptığım E, yüzme stili çok daha farklı. Aslında ikisinde de yüzüyorum. İkisinde de aynı teknikte yüzüyorum. Ama ikisinde de e, mental olarak düşünmem gereken şeyler çok daha ayrı ve kontrol etmem gereken konsantrasyon alanları çok daha ayrı oluyor.
Evet, bunları da e, keşfetmiş oldun e, anladığım kadarıyla, değil mi? Peki ben bu e, olimpiyatlarda şimdi bir, bir sonraki senin katılacağın, inşallah katılacağın olimpiyat hangi yıl olacak?
iki bin yirmi dört Paris Olimpiyatları olacak. E, Paralimpik Oyunları kısmına katılacağım ve e, bunun e, iki bin yirmi iki senesinde de bir dünya şampiyonamız olacak. O da Portekiz'de olacak.
Tamam. Şimdi şöyle bir soru var. <clears throat> Türkiye'de şöyle demiş, düzenli olarak spor yapmak hayatınızı nasıl etki etti? Hayatınıza ne şekilde bir etkide bulundu diye soruyor. Bu
Şöyle, aslında ben bir günlük programımı anlatayım. E, bu çıkarımı isterseniz kişiler kendileri yapsın.
kendileri yapsın, evet.
Ben e, sabah dört buçukta kalkıyorum. E, ondan sonra saat beşte e, yola çıkıyorum. İşte kahvaltıyı yaptıktan sonra beş buçukta havuza gidiyorum ve kara çalışmasına başlıyorum. Kara çalışmasının ardından saat altıda havuza giriyorum. Yaklaşık iki, e, iki saatlik bir antrenman e, yapıyoruz ve sonrasında stretching e, egzersizleri yapıp antrenmanı bitiriyorum. E, saat sekiz, e, işte e, saat sekize doğru bitmiş oluyor e, ve e, saat sekizi yirmi geçe okula gidiyorum. Bu sene e, Üniversiteye hazırlık senesi olduğu için e, okulda bayağı yoğun geçiyor. E, okuldan çıktıktan sonra da e, direkt özel derse gidiyorum ve özel dersten sonra da e, saat beşte yola çıkıyorum. E, saat beş buçukta kara çalışmasına başlıyorum. E, saat altıda havuza giriyorum. E, saat e, sekizde tekrar bitirip E, buçukta, e, buçuğa doğru e, stretching egzersizlerimi e, yapıyorum. Tabii ki onlar da çok önemli olduğu için ve kaslarımızı e, sonraki güne hazırlayabilmemiz için onları da e, es geçmememiz gerekiyor. O e, yani e, böyle e, saat çok geç olduğu için artık ben çıktığım zaman eve vardığımda zaten saat dokuz buçuk falan oluyor. E, en erken dokuz buçukta varabiliyorum. Yol falan da derken E, işte yemek ye, e, biraz dinlen derken e, sonra ertesi gün oluyor. Ertesi gün aynı e, düzen, aynı <laughs> e, gün planlaması yine devam ediyor. Yani e, ben şu şekilde e, düşünüyorum, kendi açımdan değerlendirmek gerekirse e, ben bu işi çok severek yaptığım için e, hani bir işi aslında hani gerçekten seviyor e, olup olmamamız e, bence şöyle değerlendirilebilir. E, o işin bizim kalbimizi ne kadar çarptırdığından ziyade e, o iş için nelerden fedakarlık ettiğimiz, nelerden vazgeçtiğimiz ve hayatımızı ne kadar o iş için e, planlayabildiğimiz, kendimizi nasıl şekillendirebildiğimizle alakalı o işi ne kadar seviyor olup olmamamız. E, baktık e, zor geliyor ve devam etmek e, istemiyoruz. E, demek ki o işi gerçekten e, hani böyle asıl e, kalbinin bağlandığı iş olarak e, sevmiyoruz demektir. Her işin e, zorlu yanları tabii ki var. E, her gün antrenmana e, hani çok gitmek e, böyle e, böyle aşırı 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 sevgiyle e, gidebiliyor muyum? Hayır, e, hayır, her gün gidemiyorum. Ama e, bu bugünlerin sayısı arttığı zaman benim için e, asıl o iş hakkında birazcık oturup düşünmem gerektiği anlamına geliyor. Ama ben genel olarak e, böyle çok büyük bir sevgiyle yapıyorum e, ve e, antrenmana girdiğim zaman e, yani kendime ait olduğum yerde gibi hissediyorum. Mesela pazar günleri tatil günümüz ya, e, pazar günleri yüzmediğim zaman yüzmediğim günleri günden sayamıyorum bir türlü.
Evet.
Çünkü e, yani şey, e, evet bir rahatlama belki e, oluyor birazcık çünkü e, bedenim dinleniyor e, ama e, böyle hep bir boşluk hissi, hep bir boşluk hissi.
<laughs>
İşte bunu biz bir ara öğretmenimle işte e, özel ders öğretmenlerimden biriyle konuşurken dedi ki ya sen dedi benim çocuğuma olan sevgimden bahsediyorsun. Ben de kızımı böyle seviyorum. Bazen böyle e, küçük kızı var onun da böyle çok ağlıyor ediyor. E, işte bazen çok zorlanıyorum ama o olmadığı zaman da e, kendimi hep bir boşlukta hissediyorum e, <laughs> falan diyor. E, yani aslında bu sevgi öyle bir sevgi.
Evet. Çok güzel anlattın ve çok dürüstlükle e, anlattın. Teşekkür ediyoruz Sümeyye'cim. Şimdi başka sorular da var. <clears throat> Bunlar biraz da birbirine yakın. Ben bunların içerisinde buradaki oturum başkanlığı hakkımı da kullanarak biraz da çevirerek bu soruları bir son e, soru, daha doğrusu bir görüş almak istiyorum senden. Şimdi e, senin e, bir paralimpik sporcu olarak şartlarını, ekonomik, ailesel şartlarını çok iyi bilmiyorum ama anlaşıldığı kadarıyla sanki ilgili bir aile ve e, yeterli e, diyebileceğimiz şartlardan geliyorsun. Hani tırnak içinde çok şükür diyelim. Bir de öyle söyleyelim.
Evet.
Evet, peki Türkiye'de spor altyapısını nasıl buluyorsun? Yani bunu izleme, gözleme şansında oluyor mu bir taraftan?
Tabii.
Hı hı.
Şimdi şöyle aslında e, bu e, bu sempozyumun da konu, konu başlığıyla birleştirerek e, sporun birleştirici gücü sayesinde e, diğer ülkelere gitme, diğer ülkeleri gözlemleme, diğer sporcularla iletişim, e, kültür alışverişinde bulunma şansım olduğu için e, hani kendi ülkemizi de rahat bir şekilde değerlendirebilecek e, bir değerlendirebilme şansım olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Ee, ve e, şu anda paralimpik alanda geliş, e, gelişmekte bir o, ülke olduğumuz için aslında e, ben bu sene e, üniversiteye geçeceğim e, ve üniversiteyi aslında yurt dışında e, okumak istiyorum. E, uluslararası bir e, platformda özellikle e, paralimpik alanında gelişmiş bir e, ülkede bunu e, devam ettirmek istiyorum. Hem sporumu hem de aynı zamanda akademik e, kariyerimi devam ettirmek istiyorum.
Yani Türkiye'de bunun zor olacağını herhalde değerlendirdin değil mi Sümeyye?
Ama tabii
Gelişmiş bir yerde dediğine göre.
yani şimdi şöyle, yani e, günlük e, günlük düzenimi, e, işte yaşamımı birazcık anlattım. E, haliyle hiç boş vaktim olmuyor.
Evet.
Özellikle e, olimpiyatlardan sonra bu seneye girdiğimizden beri mesela e, sosyal medyayla çok ilgilenemiyorum. E, hani e, bazıları belki de öldü diye düşünüyor ama e, ben burada <laughs> böyle şey <laughs> artık çırpınıyorum aslında ama e, yani bir yandan e, şu anda e, ülkemizdeki sınava da e, çalışmak istiyorum. Çünkü e, sadece m, bir milli sporcu olarak e, Besyo e, değil, e, diğer e, diğer alanlarda da sporcuların başarılı olabileceğini biliyorum. Çünkü aslında sporun e, birleştirici gücü, e, işte fiziksel dayanıklılık e, kazandırmasında kazandırmasıyla birlikte e, zihinsel bir, mental bir e, dayanıklılık da kazandırdığını ve e, ben zihni çok geliştirdiğini düşünüyorum.
Evet.
E, bu yüzden e, ben mesela e, ileride psikoloji okumak istiyorum. E, ve e, şu anda yine kendi ülkemdeki sınava da e, hazırlanıp iyi bir puan alarak e, psikolo- e, yine bir e, istediğim bir yerde e, psikolojiyi e, tutturup daha sonrasında e, uluslararası alanda e, spor kariyerimi daha iyi geliştirebilmek. Bakalım onların düzeni ne şekilde. E, şu anda e, o paralimpik e, paralimpik oyunlarına biz e, beş kişi katıldık takımımızda. Yani e, yüzme branşında beş kişi katıldık e, ve geçmişte e, iki veya üç kişi e, katılabiliyor, e, kat, e, katılma şansı bulmuşlardı ve ondan sonra e, önceki senede e, sadece bir sporcu katılabilmişti sadece bizim branşımızda. Aslında biz de çok hızlı e, gelişiyoruz ama dediğim gibi gelişmekte olan bir ülkeyiz ve diğer e, biz bu sayıyı arttırmaya çalışırken diğer e, takımlar, diğer ülkelerin takımları e, şu anki madalya sayılarını arttırmaya çalışıyorlar. Yani e, hani madalya sayılarını da geçtim, altın madalya sayılarını arttırmaya çalışıyorlar. E, ve e, onlar ne, nasıl bir düzen içerisinde, nasıl bir e, spor sistemi, e, spor düzeni sistemi içerisinde aynı zamanda akademik anlamda da e, yürütebilmek için ne tarz bir e, düzen uyguladıklarını ve kendilerini nasıl geliştirdiklerini e, görmek, gözlemlemek e, ve bunları e, kendime katmak.
Evet.
Daha sonrasında da e, ülke e, ülkemi de aynı e, düzende e, geliştirebileceğimi, bu öğrendiklerimi de ülkeme katabileceğimi düşünüyorum.
İşte aradığım cümle oydu. <laughs> Çok teşekkür ediyoruz Sümeyye. E, Sümeyye.
Bu sadece e, ilerleyen zamanda spor e, spor kültürümüzü de geliştirmek için e, bir çalışma olacak.
Gerçekten bu çok önemli. Evet.
Yani aslında e, ilerleyen zamandaki sporcular için de e, ben bir e, bir yol açmak ve onları geliştirmek istiyorum. Çünkü şu anda e, International Paralympic Committee'de e, bizim e, engelli sınıflandırmalarında e, S kategorilerinde yapılıyor yüzme branşında ve e, bu S kategorilerinde e, arkada e, bazen lobi olabiliyor ve e, Bu, bu alanda International Paralympic Committee'de bizim ülkemizi temsil edecek, e, sadece bizim ülkemizi de değil aslında, uluslararası alanda e, haksızlığa uğrayan kişileri temsil edecek birine ihtiyaç var. Ve ben ülkemizden e, Türkiye'yi temsil edebilecek biri olarak o yetkinliğe ulaşmak için şu anda e, yurt dışında gidip kendimi geliştirmek istiyorum.
Evet, benim planlarım bu şekilde.
Pekala. Evet, evet.
Şu anda e, ülkemizde de e, spor kültürü henüz gelişmekte olan bir kültür olduğu için e, spor kültürünün geliştiği yerde aslında paralimpik sporların, e, paralimpik sporcuların çok çok başarılı olduğunu görüyoruz.
<clears throat>
E, biz bu imkanlar dahilinde e, bu kadar e, e, şu anda yüzme branşında e, benim aldığım Avrupa Şampiyonluğundan önce daha önce bir e, Avrupa Şampiyonluğu alınmamıştı e, ve e, bunu bu imkanlar doğrultusunda bir ilki gerçekleştirebiliyorsak aslında potansiyel çok yüksek. E, yeter ki e, nasıl bir metotla, e, nasıl bir motivasyon çerçevesi içerisinde kendimizi ilerletebileceğimizi bilirsek e, çok daha iyi yerlere gelebileceğimizi düşünüyorum ben.
Çok teşekkür ediyorum sevgili Sümeyye Boyacı. Ee, bizlere her zaman güzel şeyler yaşattın. Hayat da senin için güzel olsun. Bundan sonrası için de çok güzel şeyler önünde olsun e, diliyorum. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Hoşça kalın.